Hepinize merhabalar arkadaşlar. Forum Sayfa Cevapları YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle üçüncü sınıf matematik kitabı yüz beş ve yüz altıncı sayfaları işleyeceğiz. Konumuz on ve yüz ile kısa yoldan çarpma cevapları. Tanesi on kuruş olan şekerlerden on beş tane alan biri kaç kuruş öder? Tanesi yüz lira olan masalardan üç tane alan biri kaç lira öder? Bunların çözümünü nasıl yaparsınız? Yapacağınız işlemlerin kısa bir yolu var mıdır tartışınız. on ve yüz ile çarparak yapabiliriz. Kısa yoldan ise sayıların çarpımı kadar sıfır ekleyerek kolay bir şekilde yapabiliriz. Örneğin yüz elli, yüz elli, üç yüz olan örnek olarak çözümlerdir. Aşağıdaki çarpma işlemlerinin sonucunu bulunuz. üç çarpı on otuz, sekiz çarpı on seksen, dokuz çarpı on doksan, on üç çarpı on yüz otuz, otuz sekiz çarpı on üç yüz seksen, seksen beş çarpı on sekiz yüz elli, iki çarpı yüz iki yüz, beş çarpı yüz beş yüz, sekiz çarpı yüz de sekiz yüzdür. Konumuz bu kadar arkadaşlar. Aklınıza takılan sorular varsa yorum kısmından yazabilirsiniz. Forum sayfa cevapları nokta com sitemizi de aşağıdaki linke tıklayarak bizi ziyaret edebilirsiniz. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Hepinize iyi günler.